Der ki, su akarken doldur testini. Doldur ya, iyi ölç biç düşün neslini. Sanma ki ölçüsüz, salma nefsini. Şifa diye zehri doldurmayasın. Büyük kapı dersin, ne kadar büyük. Kula kulluk ise vazgeç, ağır olur yük. Bir büyük biliriz ki, onundur mal mülk. Ondan gayrısına haşa bağlanmayasın. Buyur gülüstana, seyret güzellik. Akıl fikir hakka, şükür üstelik. Dost gözüyle nazar eyle, ne kemlik. Sevdanın yoncasını soldurmayasın. Sevdanın yelleri kavak yeli mi? Mecnun'u, Ferhat Kerem'i, bunlar deli mi? Yürekte kaynayan hayran değil mi? Boş canım cicime aldanmayasın. Hakkı sefil, feraset ister haktan. Fakirdir, yoksuldur, ezeli çoktan. Hedefini şaşmış serseri oktan. Sığın yaradana, yok olmayasın. Sığın ki yaradana, yok olmayasın.